Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç yaptığı yardımlar sayesinde ayın en yardımsever ünlü oyuncusu seçilmiş ve ben de bunun için Erkan Meriç'i tebrik ediyorum ve Erkan Meriç'e özel bir video hazırladım. Arkadaşlar, bu yakınlarda Erkan Meriç hayvanlar için birkaç tane dernek düzenlemişti ve sokak hayvanlarına yardım etmişti. Şimdi ise Erkan Meriç'in yaptığı bu sokak hayvanlarına yardım herkes tarafından duyuldu ve birçok kişi Erkan Meriç'in bu yardımına destek verdiler. Biz de buna çok mutlu olduk. Ve arkadaşlar, yardım kampanyası hala devam ediyor. Siz de katılabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, hoşça kalın.
Erkan Meriç'ten şey.